Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne?
Bugün sizlerle birlikte gözlüğümüzü gösteriyorum diyorum. Kargamızı gösteriyoruz. Dedemin kargası.
Evet. Evet.
Mavi gözlü.
Var.
Al ye. Bunu çatıdan almış. Bir tane çatıya çıkıp yemeğini böyle yiyor.
Evet.
Al ye. Yerdeki yemeği nedense çok yemiyor. Arada sırada yiyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dedem işe gitti. Gelecek sonra arkadaşlar, sonra su vereceğiz. Sonra su veriyoruz arkadaşlar. Çünkü su seviyorlar kargalar.
Kargalar herkes suyu sever. Evet. Gel. Gel elime. Gelsene. Aa! Daha demin geliyordu. Hayır yok.
Ne?
Dur, gözleri görünüyor mu? Dur. Kaçtı gitti.
Az önce gözüktü gözleri.
Aa.
Evet. Olmadı mı?
Yok.
He?
Evet arkadaşlar. Bak sakin. Bir dakika. Heh. Bakın şuradaki göz rengine bakar mısınız ya? Gel şimdi birazcık sevelim seni. Gel. Gel kaçma gel. Gel. Ah. Dur şimdi bunları basarım diye de korkuyorum. Ulan gelsene. Hadi gel. Arkadaşlar biz birazcık bunu çekelim. Arkadaşlar Efe gelmiyor. Ay, yani karga gelmiyor. İsmini de Efe koymuş dedem. Şimdi civcivlerimiz yeni çıktılar kuluçkadan. Oy bayağı botlar da büyümüş lan. Burası şeyleri kaldı yer. Bir dünya civciv arkadaşlar.
3, 2, 1, 0, 5, 6, 7.
Neyi saydın?
Onlara.
5'ten fazla var. Bir 20'ye yakın. Burada da köpek. Baksana. Yok bakçağı yok.
Arkadaşlar burada da tarımlarımız... Ne oldu? Burada da tarımlar var. Bak oradaymış karga. Burada tarımlar. Gel hadi. Aman ya gelmiyor. Alisa haydi şimdi bize tavukları anlat.
Arkadaşlar tavuklarımız hem tavuk yumurta yapıyorlar.
Dur aşağı geç.
Ne?
Evet tek.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Tavuklarımız yumurtluyor. Yemek yememiz için. Çünkü sağlıklı yumurtalar yiyoruz çok güzel. Beslenmemiz çok güzel oluyorlar. Sonra beslenmemiz için güçleniyoruz. Her yere koşabiliyoruz. Güçleniyoruz.
Evet. Şık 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 şık. Ses efekti koyardım ama içime gelmiyor.
Ne?
Bakın. Koyunlar da var. Daha acaba gidebilir miyiz? Anneme sormam gerekiyor şurada. Şuradaki kocaman dağlara gidiyoruz biz onlarla. Dur bir kapıyı açayım. Bakar mısınız? Şurada mandalar var. Kocaman ağaçta orada güneşleniyoruz.
Allah! Allah! Bir video çekmek için
Çok güzel. Arkadaşlar iznimizi aldık ve gidiyoruz. Sen de gelecek mi?
Evet. Evet.
Sen demedim.
Yani.
Yürü bakalım.
Evet.
Hadi bay bay. Oy. Onu kim koymuş?
Ne?
Şimdi kurt murt çıkar, uğraşamayız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şansa kurt çıkmasın. Uğraşmayalım, kaçarız.
Evet.
Kayarız sonra. Bayağı bir yorulduk. Yılan falan da çıkabiliyor burada.
Ne?
He. Abo.
Ne?
Şurada arkadaşlar dağ var. Adak için hazırlanıyor. Huh. Adaklar için hazırlanıyor. İyi koyunlarımız. Adak kesilecek biliyorsunuz. Papatyalarımız. Papatya ne güzel.
Kapatıyor. Hemen kurt çıkmaz değil mi?
Ne bileyim ben. Benim kadar otlar var.
Gidiyor mu diyorsun geri?
Dur şuradan bir tane manzara göstereyim. Burası manzara değil. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. Böyle. Dur hatta şöyle bir tane çekelim.
Çok güzel değil mi?
Güzel.
<laughs> Sorduğumuz soruyu cevaplaya. Yo.
Arkadaşlar.
Geçen burada bir kere şey oldu. Bir yılan çıktı.
Ne? Aa.
Dayım söyledi.
Arkadaşlar nasıl çıktı söyler misiniz bize? Nasıl çıktı hemen yılan orada?
Ne bileyim. Evet arkadaşlar. Yok, bugünkü videomuz daha bitmedi. Kargıyı gösterecektik. Hemen kargıyı 2 dakika bir yakalayalım. Efe gel buraya.
Çıkmadı.
Efe. Arkadaşlar ses verdi. Efe. Efe. Gel buraya. Gel. Bak ünlü olacaksın ünlü. Aslında bizim. Neyse ya gelmiyor. Neyse. Bir sonraki videoda herhalde gösteririz. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.